Merhabalar arkadaşlar, bu videomuzda Telegram hesap silme, Telegram hesabı Android ve iPhone telefonlardan kalıcı olarak nasıl silinir bunu anlatacağız. Telegram hesabı nasıl silinir sorusunun iki cevabı bulunuyor. İlk olarak birinci yönteme bakalım. Telefonumuzdan Telegram uygulamasını açtık. Üstte üç çizgi görseline tıklıyoruz. Daha sonra en altta ayarlar sekmesi tıkladık. Açılan sayfada gizlilik ve güvenlik yazan yere tıklıyoruz. Aşağı doğru geliyoruz. Bu kadar süre uzaktaysam hesabımı sil seçeneğini görüyoruz. İstediğimiz bir zaman dilimini seçin. Uygulamayı telefonunuzdan tamamıyla kaldırın. Minimum bir ay oluyor. Bir ay içinde hiç uygulamaya girmemeniz gerekiyor. Bir ayı seçtikten sonra otuzuncu gün sonunda bütün veriler siliniyor. Hesabınızı hemen silmek isterseniz bunu devre dışı bırakma sayfasından yapabilirsiniz. Telegram'da herhangi bir süre beklemeden hesabınızı hemen silmek isterseniz yardım kısmında Telegram S S tıklıyoruz. Bu kısımda genel yazan yerden aşağı doğru geliyoruz. Hesabınız, Telegram hesabınızı silme tıkladık. Hesabımı nasıl silerim? Hesabınızı silmek isterseniz devre dışı bırakma sayfasından yapabilirsiniz. Hesabınızı silmek tüm mesajlarınızı, kişilerinizi kalıcı olarak kaldırır. Oluşturduğunuz tüm gruplar ve kanallar sahipsiz kalır. Bir oluşturucu olmadan bırakılır. Ancak yöneticiler haklarını korur. Bu işlem Telegram hesabınız aracılığıyla onaylanmaktadır ve geri alınamaz. Bu işlem için mobil olmayan bir tarayıcı kullanmanızı öneririz. Kodu S M S ile değil, Telegram aracılığıyla alacağınızı unutmayın. Devre dışı bırakma sayfasına tıklıyoruz. Hesabı silin veya uygulamaları yönetin. Uygulamalarınızı Telegram kullanarak yönetmek ve hesabınızı silmek için buradan giriş yapın. Numaranızı girin ve size Telegram aracılığıyla S M S değil bir onay kodu göndereceğiz. Lütfen numaranızı uluslararası formatta girin. Artı doksan Türkiye'nin kodunu yazıyoruz. Daha sonra telefon numaramızı sırasıyla giriyoruz. Ve sonraki tuşuna bastığımızda gelen kodu girdiğimizde hesabımız direkt siliniyor. Bu şekilde arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.